Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün P M C gelmiş arkadaşlar. Bugün P M C yerinde Grozacığımızı alacağız. İnşallah ki inşallah ki az U C ile alacağız. Az U C dediğim yaklaşık bir on bin U C'miz var. Bakalım birazdan alırsak. Ondan sonra bir oyun oynayacağız. Oyunda Groza'yı deneyeceğiz. Bakalım şu güzelliğimiz bir Groza'yı deneyelim. Nasıl bir şeyimiz? Çok çok merak ediyorum. Hem vurma efekti var hem de hem de neyi vardı lan bunun?
Ne bileyim abi.
Abi ilk önce ne yapalım biliyor musun?
Bu arada.
Hmm.
Satın alma hediyesine girelim.
Tamam, sakiniz.
Tamam.
Sakiniz.
Oy.
altmış U C. Hadi bakayım.
Aldı.
Oğlum altı yüz U C direkt aldım. Ben en son alacaktım. Allah kahretsin.
Abi bağırma milletin içinde.
Tamam kardeşim. Tamam, pardon pardon. Özür özür özür. Şunu direkt açayım mı şimdi aç. Oğlum materyal lazım. İnşallah. Kaç tane verecektir? İki tane verecektir.
Materyal lazım değil ona. O direkt yüksel.
Ya bende diğer A şey var ya, Bozakurt'u yükselteceğim. Benim bir tane e, M yedi'm var.
Konuş artık.
Onu yükselteceğim. Şimdi buradan da iki tane materyalciğimizi aldık. Tamam. Şimdi ödül yolu diyor. Ödül yolundan buradan ne yapıyoruz? beş yüz U C ile açayım mı hemen?
Aynen abi beş yüz U C ile hemen açalım.
Tamam. Oy.
Alma sakın bir şey alma. Abi.
Niye söylemedin kardeşim? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Abi de ben.
sekiz bin dört yüz seksen U C C'miz var arkadaşlar. Benim de yaklaşık bir yetmiş dokuz paracığım var. Şimdi şöyle bir kendimi yukarı doğru çekeyim. Burada sadece Groza'yı alıp gideceğiz. Zaten diğer tarafı açtığımız için oradan bir destansıyı alacağız. O, orası garanti. Ki erkek kıyafetini alacağız. Şunu alacağız zaten. Güzel, gayet güzel duruyor. Neymiş bunun ismi? P M G C demiş. Evet.
altmış seksen.
Gece kuzgunu seti. Hmm, on numara. Evet, ne yapıyoruz? Bir, bir adet uçağımız var. Ben pek beğenmedim. Ondan sonra bunun bir saçı var.
Hmm.
Oo, burada bir saç var. Bunun... Oğlum bu ne lan?
Oğlum bu ne lan amına?
Ve yalnız lobiyi çok beğendim. Şu lobiyi de alabilir miyiz bilmiyorum. Orada tek açarsak lobi var mı acaba? Birazdan bakacağız. Yoksa biz sadece buradan almıyor diyoruz. Emojisi de varmış. Bu emoji oluyor değil mi? Bir tane asa varmış. Bizim editör arkadaşımız evet bu asayı anladı zaten. Senin adına sıfır U C günün ilkini deniyorum kardeşim.
Destansı atıyormuş bir de var ya ne güzel.
Atar mı atar hiç belli olmaz bu hesapta. Evet. <laughs> Günün ilk onlu.
Korkunç
Hadi bakayım. Hay tüh, Allah bana versin.
Bir geldi.
Word.
Ya
Ben direkt bir onlu patlatıyorum. Ne diyorsunuz? Ki.
seksen.
Geldi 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 geldi.
Aynen.
Gelecek.
Pop.
Çıkmayacağım ki.
Popülerlik verme. Şu Groza şu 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 şurada dursa. Orada dur işte. Ya dursana. Versene. Hadi dur.
Dursana oğlum.
Dur lan. Hay senin ben popülerliğine, e-sportuna. Aha bak işte dediğim buydu. Bak yirmi para verdi. Şimdi diğer taraftan da yirmi, yirmi şey yükseltti yani, anladın mı? Bak ödül yolu seviye seviye dörde yükselmiş.
Anladın mı?
Evet, bunu sonradan alacağız.
Alsana.
Yo, almayacağım.
Alsana.
Şimdi buradan ilk önce şu e, şeyleri bitirelim. O günün otuz U C'lerini bitirelim. Ulan vampir, yemin ederim ses aç lan. <coughs> Geldi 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 geldi. Gelecek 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 gelecek. Geldi kardeşim.
Çıkmayacağım ki.
Geldi. Senin ben ya. Gölgen aç.
Abi.
Efendim canım.
Geldim. Ee, abi ee, oda baskını.
Hadi bakayım.
Oo.
Şu
Abi benim taktiğimle niye bu açma? Ben bak böyle
Konuş artık.
ne yapayım? Oğlum konuş, sabahtan beri seni bekliyoruz.
İkinci konuşuyor.
Vampir kardeşimiz nerede diyoruz, değil mi arkadaşlar?
videodan izleyeceğim zaten.
Aynen.
Aa lan, lan niye unuttuk?
Ee,
Oğlum ne unuttuk?
Diyor çekirdeğini, kolasını, cipsini almış, bizi güzel güzel temiz ortamda izliyor. Ama aboneyi olmuyorlar, beğeniyi atmıyorlar. Yani ben mi diyeyim abi bu
Evet arkadaşlar, vampir editörümüz kardeşimiz Mısra.
abi şu mızrağı göstersene bir.
alttaki mızrağı diyor.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın, bay bay. Dermişim, dermişim, evet dermişim. Lütfen bu videoyu izliyorsanız birer like atmayı unutmayınız. Çünkü her like'iniz benim için çok önemli. Beni öne atıyor arkadaşlar. Bu nedenle, bu nedenle bin abone olduğumuz zaman ne yapıyoruz? üç üç kişiye Royal Pass çekilişi yapıyoruz. üç kişi. Hatta veya dört.
Abi Oscar T V, Oscar T V'sin abi. üç az.
Hani bana.
üç çok mu az? Tamam beş yapıyoruz. beş, beş, beş.
Yüz olursa
Tamam beş yapıyoruz. Tamam.
Yeter, beş yeter.
beş.
bin, evet bence de yeter. Bence de beş yeter. bin abone olduğumuz zaman inşallah ki inşallah güzel gidiyoruz. Hatta şu an elli bir abone olduk. Gittikçe yükseliyoruz. Hep birlikte güzel bir aile olalım. Aile olduğumuz zaman da güzel bir odalarımız gelecek. U C dağıtacağız. Bir her şeyi yapacağız yani. Atıyorum, ondan sonra oda kuruyoruz. Ondan sonra popülerlikten U C alıyorum falan filan karşılığında sizleri bunu bilgilendireceğiz. Ondan sonra Discord'umuz sonucumuza katılmayan arkadaşlarımız varsa onlar da katılabilirler. TikTok'tan zaten bunu görebilirsiniz. Teşekkürler. O zaman tekrar videomuza geçelim. Seviyorum sizleri. Abone olmayı unutmayın.
Yenge görmesin bunu. Yenge görmesin. Öpücük atıyorsun. Ben bunu videonun başına koyuyorum.
Kardeşim ben onu takipçi, takipçi, ta, ta, takipçilerime gönderdim. Vampir kardeşim şu güzel şu güzel taktiğini bir hemen gönder kardeşim.
üç tekli bir alınır.
Ondan sonra Ateş kardeşimizin taktiğine bir dönelim.
Abi lobiye gel. Abi T T Vampir var ya.
Vallahi bile.
Profilime giriyorsun bak. Profilime gir. Bak bu taktik dünyada görülmedi bak. Şimdi tavuğa basıyorsun abi. Heh, etkinliğe giriyorsun.
Bak ya.
Bir hafif sağa kaydırıyorsun abi. Allah be.
Yok lan nerede? Yok yok.
Oğlum hepsi
Fakiriz biz
Hafif,
bitti.
oğlum.
hafif sağa kaydır abi.
Tamam kaydırdım. Sağda zaten.
Sağ, sağ, sağ abi. Sağ nere?
Sağda. Oğlum sağ. Heh.
Heh. İki tane drop bas abi. O mesajda gidiyor ya. Oraya yazıyorsun. Aslan kardeşim diye.
Ya da şöyle yazayım ben. Tekro. <laughs>
Oha oha.
<laughs>
Tamam tamam.
Bunların anlamını biliyorsun.
Ha, Aslan.
Çözüm gibi gitti.
<laughs> Aslan kardeşim diyeceğim, tamam. Aslan kardeşim.
Abi K küçük oldu. Ş olmadı. İ olmadı.
Tamam. Yapıştır gitsin. <laughs>
Bir de kırmızı kalpi koyuyorsun. Daha bitmedi. Daha bu hiçbir şey. Asıl tak bak çıkmazsa ben gönderdi.
Tamam. Gönderdim kardeşim.
Bak bu taktiği hayatım boyunca unutma. Hafif sağa doğru kaydırıyorsun abi. Kaydır kaydır. Orada sekiz tane araba var değil mi?
Hayır hayır hayır.
Dört tanesini basıyorsun.
Yakalandık.
Hayır hayır.
Yakalandık.
Yok öyle bir şey.
Bir kaçış yok, kaçış yok.
Yok oğlum. Oğlum yengeniz, yengeniz eğer bu videoyu izlerse var ya siz nane yediniz. Benden benim suçum yok.
Keserim, ke, ke, keserim.
Benim, benim suçum yok.
Ke,
Bana ne? <laughs> Bir tane yeter.
Şimdi arabaya bas. Hayır. Arabaya bas abi, çıkmazsa ben burada soyunuyorum.
Aa.
Şey,
Aa tamam.
Tamam tamam.
Tamam la. Tamam. Ya ya çıkmazsa dedi soyunuyorum dedi.
Tamam hemencik. Vallahi hemen hemen.
Allah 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 Allah. Ne yapıyorum şimdi?
a, şimdi yazıyorsun oraya.
Hadi söyle bakayım. He, yazayım kardeşim.
Aslan yaz abi.
Aslan yazalım yine.
Hı hı. Ankara'nın A'sı.
Tamam.
Bursa'nın B'si.
Bu ne lan? Bir de büyük harflerle yazıyor.
İğnenin İ'si.
Abi abi abim yazıyor.
Aslan abi. <laughs> Senin <laughs> Senin ben abim.
Abi Mustafa'nın M'si. Kırmızı kalbi koyuyorsun.
Tamam. Kırmızı kalbimizi koyduk. Bir de yanında öpücük, öpücük de koyalım.
İki tane, iki tane, iki taneye basıyorsun. Çıkmazsa soyunuyorum. Tamam abi.
Hadi bakayım.
Şimdi sandığa gel.
Ben ona gösteririm.
Üç tekliği basıyorsun abi geçti.
Geçli.
Hı hı.
Bir. Tamam. İki. Üç.
Tamam. otuz tane onlu.
Oh.
Çıkmazsa soyunuyorum.
Tamam, otuz tane.
O zaman tamam kırk üç.
Bu bir.
Ne çıkacak? Hemen elbise çıkacak oradan.
Tamam say. Say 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 say. Bu bir. Tamam. Say bu bir.
Soy.
Bu iki. Hadi bakayım. Siz sayın baba.
Oo.
Bu iki. Bu üç.
Üç.
Hadi bakayım.
Şu anda mı basıyorsun?
Onu basıyor. Gelmezse Editör kardeşimiz hemen buracıkta soyunuyor kardeşim. Ondan sonra bir Les Marie Murrah.
Dilber olacak.
Aynen aynen, neler yapıyor.
Les Marie Murrah.
Dilber evim var.
Hadi bakayım. Geldi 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 geldi. Gelmezse ben onu soyunduracağım zaten. Siz rahat olun.
Bu, biz buna dört mü demiştik, beş mi demiştik?
üç.
Ne üçü?
Bağırma lan milletin içinde.
Bununla bu beş.
dört, dört, bu beş.
Var koçacaksın.
Gel. Gelmezse kardeşim naneyi yedin sen.
Hay böyle oyununa.
Allah'ım inşallah gelmez ya.
Sen nane yedin.
<laughs>
Gelmezse sen nane yedin kardeşim. Hadi bakayım. Bak aslında benim hesabım inatlaşmayacak. Çünkü benim hesabım benim gibi. İnatlaştığın zaman çıkmıyor. Vermez. Ben biliyorum hesabımı. İnatlaşmayacaksın kardeş.
P U B G Mobile.
Ne diyor bu?
Vampir abi.
Hemen desteğe yazıyorum. P U B G Mobile'i arıyorum bu arada abi şu an.
Arayabilirsin kardeşim. Bütün şu an o zorlu dileklerini şu an kullanman lazım.
O sıra bana
Çünkü vermeyince vermiyor, biliyorsun değil mi? Bu bu altıydı.
yedi.
sırf soyulması için.
Bu ha, yedi. Tamam pardon.
yediye geçeceğiz.
Ya yedi, bu sekiz. <laughs>
Bak gerçekten.
Tamam.
Uca kalmadı ki.
Ah.
Tamam.
Aa.
Asa verdi. Güzel.
Asa, o bir şey değil, o bir şey değil.
Paça yırttı ama.
Yo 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 yo. Ne parça girdi? Biz Groza'yı bekliyoruz.
Çıktı yayından.
<laughs> Gelecek o, gelecek.
Yok çıkmamış çıkmamış.
Gelecek, gelecek, gelecek. Gelmezse o asanın üzerine oturacak değil mi editör kardeşim?
Abi ben buradayım.
Kanka biz senin arkanda laf ediyorduk, biliyorsun değil mi? Ne dedik biliyor musun?
Oho.
Hep bir veriyor.
Ne?
Dolandırıldık.
Ana dolandırıldı.
P U B G Mobile verme lan soyuncak abi.
Geçtim. Geldi. Aha bir tane daha asa verdi.
Ah.
Paraya çevirecek onu.
Asayı verdi. Şimdi geliyor. Hadi.
Kaça çevirir Asa?
Merak ettim şu an kaça çıkıyor?
kırk.
Yok canım daha neler.
kırk verecek. kırk verecek kırk verecek kırk kırk kırk.
Geçen günü hatırlıyor musun? yirmi, yirmi. Bence yirmi.
otuz.
yirmi diyorum. Ben kırk diyorum.
kırk üç seksen.
kırktan yukarı çıkmaz.
Ben de tek
<coughs> Yo, P U B G Mobile'e öyle söyleyemeyiz derken otuz.
otuz bir. Ha.
otuz biri denk gelmedi, evet.
Peki abi otuz tane onunun içinden çıkarsa sen bana ne veriyorsun? Hadi bakalım.
Tövbe estağfurullah.
Hoca bitti oğlum.
Göstersin abi. Benim taktiğim var, daha taktiği düşüneceğim dur.
Oğlum şu an bütün taktikleri bu burada kullanıyoruz.
Dur.
Yo. Yo ona dans ettireceğim ben.
Bir dakika Google'a girip en iyi taktiği arayacağım.
Abi ben seni geçen videoda ne yaptıydım? Hatırlıyorsun değil mi?
Ne yaptıydın? Oo kardeşim bu sefer ben aynısını yapacağım sana.
Veri vereni.
Aynen aynen neler yapıyor.
Dans et bakayım. Hadi.
Abi şaka maka vermiyor ha.
Şşş.
Bak ben böyle oyunun ta...
P U B G Mobile.
Ben tekrar onları yapacağım ben şimdi.
P U B G Mobile.
Ona tekrarını yapacağım sana derken ne yaptın sen öyle ya? Bak bak benim ağzımdan
Ne ver ne ver ne ver ne ver.
Elbiseyi verdi.
ağzımdan duydu ya.
Ne verdi?
Ağzımdan duydu ya, sana tekrardan yapacağım derken sana tekrardan yap.
Ne verdi lan?
Görmüyorsunuz mu diyor, ne verdi?
Görmedim. Aa. Ben Google'a araştırıyorum en iyi taktik.
Elik taktik bende. Tekrar diyeceksin çıkacak. Aa, bir de erkeksi.
Oy.
Vay ana.
Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Hayır bana hayır bana.
Devam.
Oğlum şuradan Groza'yı ver de çıkalım yani. Beni bizim bir tek rondunu yapma kendine yani bize.
Haydi bunu.
Oğlum ne güzel verdin ya o da hemen böyle bir şey.
Ne takro? Çıkmadı.
Evet. Arkadaşlar sanırım alabiliyoruz değil mi? Şunları, şu yanları sekiz yüz mü?
sekiz yüz istemiyor mu?
Nane yedik, sıkıntı.
Ev mi alıyoruz, Groza mı alıyoruz belli değil abi ya.
De git.
Abi nane yedik. Oğlum daha, daha dört yüz parçacık lazım biliyorsunuz değil mi? Abo. Oğlum ver şuradan ya.
O zaman artık hayrına yüz elli uca.
Bir bakın pat diye atıyor.
Daha bunun materyali var da.
Tek oğlum bu vermiyor. Yo bu zaten yükseltilmiş de.
He.
Gibi gibi. Bir diğer tarafa da bakalım mı kaç e, kaça yükselmişiz diye.
Hemen bakalım abi ama en son alalım. Unutmayalım şimdiden.
Tamam tamam almayacağız almayacağız.
<chuckles> Puan görevlerin de var.
Neredeydi o ödül yolu diyelim. Puan görevlerini daha al.
Puan görevlerini al.
Bu İyi ki de alma dedik. İyi ki de.
Oğlum puan görevlerine bakacaktım. Allah kahretsin.
Bak.
Hepsini al da abi buradan bir.
dokuz yüz elli.
Tamam.
dokuz seviye. Ay tamam de, tamam de, tamam de.
Tamam. Direkt yine oraya geçiş yapalım. Bakalım. Oğlum versene şunu ya. Oğlum Groza'yı ver gidelim hadi. Zorlama bizi. Ay içine ya senin ben Groza'yı ver.
Başka başlık geldi.
Sen ben ya. Oğlum bir altı ya. Bir altı Allah kahretsin dönecek. Bir altı Groza'yı verecek gideceğiz ya. Hay sen ben ya. Demek ki neymiş bazen de tekli denemek lazımmış. Sürekli onlu onlu P U B G Mobile herhalde görüyor bizi. Bizim bizi. Oo bunun U C'si çok. Bastır bastır.
Taktik vereyim mi?
Arabayı
Geldi.
Kaç puan?
istiyorum.
Hadi bakayım paramı istiyorum. Ee, geldi geldi geldi. Tekli de geldi. Senin ben Allah belanı versin. Bir ver kardeşim.
Taktik vereyim mi?
Bir de yine aynı destansı tek atsa ka acaba kaç des paraya dönüşecek merak ediyorum.
Şimdi.
Bence seksen veyahut da yüz. Bence veyahut da seksen.
Evet bence de. Evet bir yerden bir taktik gelecekti.
Ee, beş, e, beş kez şey desene. Groza, Groza, Groza veren, Groza veren, Groza veren. Sonra beş tekli beş onlu.
Tamam tamam hadi.
Öyle
Hadi ilk en azından Groza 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 diyelim. Ondan sonra hemen şöyle bir taktikten
Veriyor mu size?
bir de veriyormuş yani yemin ederim var ya dümenle. On numara olur ha verirse.
Hadi beş tekli üç onlu olsun bari.
Animasyonu çabuk geç. <chuckles>
Tamam. Bu üçüncü teklimiz. Bu dördüncü. Bu beşinci. Ondan sonra kaç kaç oldu dedin?
üç.
Üç. Hadi bakayım.
iki bir.
Oğlum Groza'yı ver ya. Groza'yı ver ya. Groza'yı ver. Ya bir daha U C yüklettirtme bana.
P U B G Mobile benim atma ver la.
Bir daha U C yük bir daha U C yüklettirtme bana lütfen.
Senin ben, sana ben, senin ben, senin ben. Ha, bak küfür ettim şimdi gelecek. Çünkü P U B G Mobile benim sesimi duydu. Yavaş yavaş
Bak mobil.
Şimdi gelecek.
sinirlenmeye başladım.
Oraya gelirsem seni yağlı.
Bunda gelmez gelmez. Bekle ben.
<laughs>
Hepsi bir gelecek.
Hayır. Groza.
Mobil ezokkuzu cihettenim.
Oğlum küfür etti durur.
<laughs>
Şu an ekrana ne geldi biliyor musun abi?
Ne geldi kardeşim?
On. Nah çekmesi yani. Korkunç seksen. Zor.
Oğlum gelecek ya. Gelecek, gelecek, gelecek. U C'miz yetmedi. Nasıl yapacağız? U C mi alacağız?
Tekrar tekrar ne yapacaksın işte. Maaş gidecek, maaş niyesi gidecek.
U C mi alacağız?
Yapacak bir şey yok.
Oğlum bir, bir arada bari bir A S'ye vursa tamam diyeceğim ha. A S'ye de vurmuyor.
Alsa e,
Senin Allah belanı versin. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi U C'miz bitti. Hemen bir kısadan şöyle bir U C alalım. sekiz bin yüz U C alarak şap U C'miz geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz bin yüz U C'miz gözüküyor. Evet e, ne yapıyoruz şimdi?
Devam edelim abi.
basıyoruz abi.
Yarıda kalmıştık biliyorsun.
Evet yarıda kalmıştık.
Bu arada U C şans
Şurayı açalım mı?
Yok abi sonda açacak.
paketinden bunun totemini ben biliyorum.
Hadi bakayım.
Kullana basıyorsun.
Aç kullanayım.
Ondan sonra orada yazan dört bin sekiz yüz'e iki kez basıyorsun. Ha, fazla bas.
Altı bin biri basalım direkt.
Evet.
Tamam'a basıyorsun. bin iki yüz U C. Oy.
iki bin iki yüz güzel. iki bin iki yüz güzel geldi bence.
iki bin dört yüz.
iki bin dört yüz abi.
Oğlum iki bin dört yüz gelmiş pardon. Pardon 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 pardon. Heyecandan dolayı. Evet yine kendimize hemen şöyle bir...
Abi benim taktiğim.
Oğlum sıra benim taktiğime geldi. Oğlum herkes kendi taktiğini deniyor. Şimdi sıra benim.
Hani bana benimki hayırsız olmasın.
Dur bir dakika. Ben direkt şöyle hemen şu Groza'yı alıp gidelim diyorum. Fazla fazla U C yatırdık. Oğlum yaklaşık bir yirmi K U C yatırdık ben mübarek.
Mobil oraya gelirsem seni var ya alnından öperim.
yirmi K gitmiştir.
Geldi geldi geldi. Tamam geldi.
Aynen inandık aynen.
Geldi geldi.
Aynen. Tamam tamam inandım tamam.
Oğlum gelsene.
Tamam tamam.
Ya gelsene gel.
Ya gelsene gelsene.
Allah.
Gelsene gelsene.
Tamam geldi. Geçsiz deneyelim.
Aynen.
Lütfen gelir misin?
Sorun.
Vermiyor. Vermiyor de vermiyor. Yemin ederim çıldıracağım ya. Ver lütfen ver. Ver artık.
Abi bu gusül bozuldu değil mi?
Hmm.
Aynen bir gusülümüz.
Gerçekten de bozuldu. Tamam.
Bu ne oğlum amına?
Daha üç yüz parçacık biriktireceğiz ya Rabbi. Oha.
Diyeceğim var yok.
Vermeyecek.
Vermeyecek. Vallahi daha da U C'm yok ha. Daha da U C yatıramam. İmkansız. Aha asa geldi, çok güzel.
otuz para, otuz para çok güzel.
Bir, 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 iki, iki, üç asa birden verse var ya on numara olacak ha gerçekten.
Aynen aynen.
Tamam otuz parçaya dönüşecek.
İki tekli iki onlu yapsana.
Çok güzel.
kırk üç seksen diyerek iki tekli iki onlu.
İki tekli iki onlu yaptım kardeşim. Bizim Ezer hiç burada değil. Ezer kardeşim sen ne öneriyorsun?
kırk üç seksen.
Orada kapalı geldi.
Ezer ne yapıyor? Ezer bizim kardeşimiz.
Allah'ım ya. ya. Biz bu kadar çıkarma.
Çalışıyorum.
Ya ne güzel Groza'nın üzerinden geçiyorsun ya. Gel işte daha. Aa lan avradını.
Aha.
Aha aynısını verdi. Geçen gün bakalım kaça dönüşecek.
Abi.
Demeyecek verdi.
seksen.
Destan sonra.
Yüzde. Yüzde.
Abi bak kırk üç seksenin faydası.
Ya kırka dönüştü ya.
kırk mı? Ne alaka?
Oğlum saçmalığa bak. Allah'ım yarabbim ya.
kırk üç seksen. Hadi gelsin.
Oğlum kırk ne öyle? Oğlum hadi bir bari asa at ya. Asa at ya.
kırk üç gelsin.
Bence bir sekiz bin yüze daha gideriz gibime geliyor.
Oğlum bir dur. Ağzını ayrı aç bir dur.
Video bitmiştir ve zarara girmişizdir.
Vallahi bak bir dur bir dur bir dur bir dur.
Oscar herkesi açtığında çıkıyor ama kendisi açtığında nasip olmuyor maşallah.
Videonun başında şey diyordu ya, benim hesabım şanslı. O mim şu an buraya geldi.
Nazar değdi, nazar değdi.
Hesabım.
Oscar, Oscar
Bıçak geldi.
Uçağına tüküreyim.
sen buraya siyah beyaz ekran
Uçak da geldi.
Uçağına tüküreyim senin ben.
yaparsın.
Anlamıyorum diye Groza'nın arasında uçak veriyor.
Gelecek, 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 gelecek.
Anlamıyorum ben seni ya. Lütfen ver.
Abi biz en iyisi Victor'a geçelim.
Lütfen. Lütfen. Rica ederim. Vermeyince de vermiyor.
Abi Victor ol.
İnat et, inat et, inat et.
En iyi son çözüm.
En azından elli para sonra a, Groza'yı verse yedi yüz paramız kalıyor.
Victor ol.
İstediğim bir seti veyahut da başka taraftan ay.
Tamam.
Ah.
Güzel.
Çok iyi.
Varsa bize.
Son iki parçamız kaldı.
Tamam. beş bin, beş bin U C'ye e, yüz K parça toplayabilir miyiz? Bence toplayabiliriz.
Toplanır ya. Ne toplamaz?
Ya toplanır da ya bari şuradan versen ya. Ya verse var ya baya baya bir şey kalıyor ha. Parçacık kalıyor biliyor musun? Oradan destansı çekeriz.
Asayı sana monte ederim.
<laughs>
Bundan or.
Arada bir tekli deniyorum. Çünkü tekli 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 deneyince sonra bir anda onunla vuruyor ya, illaki bir şeyler veriyor ya. Bak şimdi.
Kaç hücremiz var abi?
Daha şimdi dört bine düştük evet. Şu an. Şu an daha yeni dört bine düştük.
dört bin.
Bir tane asa verse çok güzel olacak. Şu andan itibaren inşallah.
Ne asaymış.
Senin ben ya, senin ben.
Aha.
Tamam iyi, tamam tamam tamam. Allah'ım yarabbim ya. Abi niye şu Groza'yı atmıyor?
Tek P M G.
Ben onu anlamıyorum. Niye şu Groza'yı atmıyor?
Abi Groza'yı istemekten başka bir şey istesene. Aslında Groza'yı verir o zaman. Mantıklı değil mi?
Oğlum kaç defa bu kafalık dansı çıktı? Üç defa. Üç defa defa çıktı değil mi? Oğlum konuşmayı unuttum.
Aynen.
Abi e,
Aynen.
Sinir, sinir krizi geçirdim şu an.
kırk tane lazım olmaz mı?
Ne?
Onu almaya. kırk tane lazım olmaz mı onu almaya? Şeyle parayla.
Bilmiyorum ki.
Jetonla. Şu jetonlar var ya drop üstü.
İçinden geç yaptık çıktı. Onu da.
<laughs> Heyecan yaptım şu an. Ver lütfen ver. Allah aşkına ver. Tam var bir asa daha ver, bitirelim şu işi. sekiz yüzü bitireceğim. Daha da yeter. Ben ucu harcamak istemiyorum. dört bin ucumuz da kalsın be.
Kalmasın kalmasın.
Allah belanı versin seni.
Ben ne alaka?
Ha senin ben ya. Ya senin ben kafana tüküreyim ya.
Kafasını ver.
Senin ben kafana, o kafanın üzerine oturacağım şimdi ha hayatım yeter lan.
P U B G Mobile var ya bak bu saçı sanın anana monte ederim.
Oğlum yeter lan.
Aldım Groza'yı.
Abi baba, biz buradan hemen çıkalım bence.
E alsana.
Ne diyorsunuz?
Abi bence eee, kaç hücremiz var şu an?
dört bin. dört bin tam tam.
dört bin. Ne? Tam abi daha önde dört bin.
Abi şu Groza'yı çek git işte ya.
Tam tam dört bin ücret.
Çek. Çek gitsin.
Tamam hadi bakayım.
Allah'ım.
Hele şükür ya.
Bırak.
Groza. Senin şu.
Abi hele şükür ya. Vallahi billahi ya. Ömürden ömür geçti. Kaç U C gitti buraya?
Full.
He, aynen. Hayırlı olsun.
Tamam.
Al al al. Al direkt al.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Artı yirmi üç. Uf, çok güzel.